Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir ev yapacağız. Bu böyle bir ev yapmıştım. Biraz kötü gibi oldu. O yüzden ben başka bir ev yapayım demiştim. Şu böyle bir ev. Eğer ki beğendiyseniz aynı evin yeniden yapılışını gösterebilirim. Öncelikle ben en sevdiğim odunlardan alayım. Bundan koyu meşe, bundan, bundan bir de. Bir de bir tane de çarpık alayım. Çarpık daha iyi. Aa, dur bir de odun alacaktık değil mi? Nerede o odun? Heh, burada. Koyu meşe nerede? Heh, bu. Şunun yerine. Hmm, cam bunun yerine. Kapı da bunun yerine. Yine koyu meşe kapısını ben seviyorum demiştim. Bir de son olarak da havuz yapmak için de kuvarts brick, hmm, aa, cam. Evet arkadaşlar. Şimdi biz evi hemen yapmaya başlayalım. Şöyle koyayım. Koyu meşe odunumuzu. beş oldu değil mi bu? beş. Evet. Bunları ben döşemede falan kullanacağım. Böyle renkli bir tabanı olsun diye. O yüzden aldım bunları. Yoksa normalde hep meşe, meşe ve koyu meşe kullanırım ben evi yaparken. Demek ki evet. Ha, dur, camımız vardı değil mi? Lan. Hı. Arkadaşlar bu arada yorumlara sizin de en sevdiğiniz me, o, meşe kütüğünü, ay meşe kütüğü demişim. Odunu yazmayı unutmayın. Buna göre ben evleri yaparım. En çok hangisine gelirse. Hangi yoruma? Hangi yorum en çok gelirse doğrusu.
Benim en sevdiğim koyu meşe. En sevdiğim ağaç da o. Böyle o yüzden ben üstü kapalı orman biyomlarını seviyorum. Bir de orman köşkü buldum mu harika oluyor. Üstü kapalı ormanları sevmemin başka bir nedenini soruyorsanız o da mantar ağaçları. Mantar ağaçlarını ben hep kırıyorum. İçinden mantar düşüyor. Mantarlarla da yemek yapabiliyorum. Dur şunu yerden koyayım daha iyi olur.
Hep gelsene burada oyna.
Tamam. Kardeşim de em, sıkıntıdan başka bir oyun oynuyor. Ne ya Brek?
Boş ver. Sonra söylerim. Kuvars mı hocam buraya?
Havuz için o.
Burası ne? Evin temeli mi?
Evet, eski ev biraz kötü olmuştur diye ben böyle bir ev yapmayı düşündüm.
Ama sen çok küçük yapıyorsun.
Ben yani güzel, yani yaşanmalık bir ev yapıyorum ben. Baraka gibi.
Kulübe gibi.
Aynen. Şimdi öncelikle biz kapımızı koyalım.
İkili koysana.
Hı.
Büyük orman mı?
Bu akasyaydı galiba. Hmm, burayı da hepsi bir arada.
Neden kırmızı boyalı?
Ben aslında normal alacaktım ama kırmızı böyle güzel bir renk kattı sanki.
İçine hiç crafting table falan koymayacağım mı?
Yo, buraya köylü evi olmayacak. Yani köylü evi demişim de yani içinde köylü yaşamayacak. O tür köylü evi. Evet. Arka bahçeyi yapayım mı sence? Yoksa arkadaşlarıma bırakayım.
Hmm, bence yap.
Tamam.
Ayrıca bak kapının üstünü yapmadın.
Biliyorum.
Hayır, bunu da bu taraftan.
Hı. Bence arka bahçeyi de yapayım. Videoya birazcık şey olur hem.
Güzel.
Şimdi öncelikle minik bir tarla yapalım. Hmm, dur şuraları çakalım bak. Sen gelemezsin, bu tarlayı mahvedemezsin.
Netherite al, daha kolay olur. Ama bence en havalı gözüken elmas çapa. Neden böyle kuru gözüküyorlar?
Su yok da o yüzden.
Ha, ha.
Ay.
Anam. Ortaya su kanalı yapman lazım.
Umarım kimse bir şey yok.
Anam.
Bu işten en iyi anlayan köylü koyacağım bir tane. O yani en fazla bir tane.
O da çiftçi mi?
Onun içinde bir tane yatak. Yatak nerede? Ha.
Ya yağmur yağıyor.
Diyorum. Lan. Tamam, artık iş, iş ciddi olmaya başladı.
Aa, yanlış yere bastım. İki tane mi koyacağım? Yatağa alışması lazım.
Hah, çiftçi oldu.
Şimdi sabah.
Şimdi ona birkaç tane şey tohum vereceğim. Ve pancar tohumu, evet.
Çalışsın diye mi?
Biraz patates ve biraz havuç. Bir tane biraz da ben ekeceğim. Köylüye yararlı olsun diye.
Evet. Şimdi de bir tane de arılar için bir yer yapacağım.
Kovan gibi mi?
Ha, zaten varmış burada. Çalışın hadi. Bakalım. Arkadaşlar ben bu arada bir kez arı, arılardan cam ay şeyle bal toplamayı deneyeceğim.
Bal.
Acaba saldıracaklar mı? Daha önce denemediğimden bilemiyorum.
Kızdırmadan koymak için kamp ateşi lazım.
Biliyorum da acaba kamp ateşi olmadan nasıl oluyor diye merak ediyorum işte.
Hı.
Hmm.
Neden canın az?
Arıların saldırısına uğramıştım daha önce.
Ver, hafif basman lazım. Bir kere dokun.
Allah! Aynen sinirleniyorlarmış. Size bana gel bana gelmeyin. Lan arılar beni öldürecek.
Evin içine gir koşarak. Öldün.
Abi ya.
Ama biraz da senin suçun.
Aynen.
Lan neden öldürüyorsun arıları?
Zaten artık ölecekler ya. Ben ölümlerini kolaylaştırayım ve beni öldürdü.
Yo, her zaman ölmüyorlar.
O zaman aha. Lan doğru düzgün atamadım. Ha, neyse arkadaşlar bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.